Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk defa geldiği için ben Barış. Bugün ne izlediğimi biliyorsunuz. Bugün bunun TV Man Speaker Titan'a atladığı bir çadıra atlayacağım. Aynı taklidini yapacağım. Siz de bu tarz videolara devam gelmek istiyorsanız abone olmayı, like da siz de izleyin. Bak sonra büyük kavga olacak arkadaşlar. Şöyle yapayım. Burada Speaker Titan'a vs atıyordu arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar başlıyoruz. Atlayacağım arkadaşlar. Evimize karşı abone like atın. Bak çok güzel atlayacağım hele bak. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar atlamasını. Atlıyor. Arkadaşlar düzgün atlayamadım. Tekrar yapacağız. Geri geldim arkadaşlar. O videoyu geri aldım. Düzgün olmadı ama gene deniyoruz arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Şeyle uğraştım. Şimdi başlıyor. Şimdi oraya çıkıyorum. Allah. Bekliyoruz. Bir Titan vs atıyor. Arkadaşlar söylenecek gibi TV Man'i yapıyorlarmış. Atlıyor. Evet arkadaşlar, videosu bu kadar. Devamını istiyorsanız abone olmayı, like atın. Hadi görüşürüz.